Merhabalar, ben Duygu Özal. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda gördüğünüz gibi eşim misafir olacak.
Merhaba,
Daha önceden haber verdiğim gibi sizlere arkadaşlar, bu videomuzun konusu eşimin KPSS sonucu ve KPSS serüveninden biraz bahsedeceğiz. Çok uzun bir video olmaması açısından biraz daha soru cevap şeklinde ilerleyeceğiz. Öncelik olarak istersen arkadaşlara kendini tanıt.
ben Emrah Özal. 2014 yılında Sağlık Meslek Lisesi'nden mezun oldum. Hemşirelik bölümünden mezun oldum. 9 yıldır aktif olarak sağlık sektöründe çalışıyorum. Bu sene radyoloji bölümünden mezun oldum ve 2022 KPSS ön lisansa girdim.
Daha önce bir KPSS sınavına hazırlandın mı yoksa bu ilk hazırlandığın bir sınav mıydı?
Hayır, daha önce bir hazırlandığım bir sınav olmadı. Sınavlara girdim. Daha önce KPSS sınavlarına girdim. Ama hiçbirisine hazırlanmamıştım. Sadece 2016 yılında girdiğim KPSS sınavıyla bir üniversite hastanesine atanmıştım. Ona da mevcut bilgi birikimle girmiştim. 77 puan almıştım. Bu şekilde.
Onu ayrı bir videoda bahsederiz, üniversite hastanesine atandığını.
Evet, üniversite hastanesinin çalışma şartlarından ya da nasıl ayrılış yaparsanız başka bir devlet hastanesinde başlamanızda problem olmayacağıyla ilgili bir video çekebiliriz.
Aynen. O zaman bu KPSS sonucuna gelelim biraz. Bu sınavdan genel kültür ve genel yetenek netlerini bizimle paylaşır mısın?
Evet. Tabii. Genel yetenekten 50 doğru 6 yanlışım vardı. Genel kültürden 50 doğru 7 yanlışım vardı. Yani toplamda 100 doğru 13 yanlışım vardı. Bu da net olarak 96,75 gibi bir nete tekabül ediyor. Aslında hedefim 100 netti. Ama 100 doğru yapabildim sınavda.
Nasıl? Yine de bence çok güzel bir başarı.
Hı hı. Evet, sonucumuz bu şekilde.
Peki bu sonucu elde etmek için herhangi bir dershaneye gittin mi?
Hayır, dershaneye gitmedim. Genel olarak bir KPSS çalışma sürecimden de bahsedeyim. Sınava bir yıl kadar hazırlandım. Bu bir yılda sadece bir ay bir taşınma dönemimiz vardı. O dönemde ara verdim. Onun dışında bir ara vermedim. Aralıksız bir şekilde çalıştım. Ortalama günde 2 saat çalıştım diyebiliriz.
Peki bu ders çalışma sürecinde işten ayrıldın mı yoksa işle beraber mi ders çalıştın?
İşten ayrılmadım. İşim bana engel olacak kadar ağır bir iş değildi. Evde de ders çalışmamı engelleyecek bir problem yoktu. Yani zaman konusunda problemim yoktu.
Evet.
O yüzden işten arta kalan zamanlarımda ders çalıştım.
Şimdi bize dershaneye gitmediğini söyledin. Peki o zaman ders çalışırken hangi kaynaklardan faydalandın?
Hı hı. Kaynaklar konusu biraz daha detaylı bir konu. Video olarak sadece YouTube'u kullandım. Onun dışında herhangi bir mecra kullanmadık. Belirli hocalarımız var. Onlardan dinledik dersleri.
Bir de kitaplar aldık sadece internetten sipariş olarak.
Kitap olarak da evet.
Aynen.
Onlarla ilgili daha detaylı bir video çekilebilir. Hangi hocalardan dinlemeniz konusunda ya da hangi kaynaklardan memnun kaldık, hangi kaynaklardan memnun kalmadık. Bununla ilgili video çekebiliriz.
Aynen. Çünkü bayağı kitap aldık bu süreçte.
Evet.
Güzel kitaplarımız var. Onları gösteririz. Peki gelelim en can alıcı sorulara. <laughs> Bu kadar uzun bir süreçte <laughs> sonunda bu netlerin, bu doğruların sana kaç puan getirdi?
Sonuç olarak puanımız 93,84 olarak geldi.
Evet, bence çok iyi bir puan.
Evet, beklediğimizin biraz üzerinde diyebiliriz.
Aynen. Bu aldığın 93.84 puanda başarı sıralaman ve branş sıralaman nasıldı?
Genel başarı sıralamam 267 oldu.
Evet.
Radyoloji alanında branş sıralamam da 37 idi.
Peki bize tercihleri hakkında bilgi verir misin?
Tercihlerimi şu şekilde yaptım. Puanıma güveniyordum. Puanım iyiydi.
Evet.
Bu yüzden istediğim yer tek kadro açmasına rağmen tek tercih verdim ve sadece istediğim hastaneye yazdım.
Tercih sonucunda atandın mı?
Evet, sonuç olarak istediğim yere atanmış bulunmaktayım.
Son olarak o zaman bize bu geçirdiğin KPSS süreci hakkında ne söylemek istersin arkadaşlara?
Ya genel olarak ya benim kendimde gördüğüm eksik şuydu. Bu sınavın yapılabilir olduğunu kabullenmek gerekiyor öncelikle. Daha sonrasında da kendimize güvenmeliyiz yani. Bunun dışında zaten diğer kısım kolay. İstikrarlı çalışmak. Böyle özel bir formül, özel bir ilaç yok yani bununla alakalı.
Aynen, biz ikimiz sırayla başardık bunu.
Evet, planımıza uygun sonuçlar elde ettik.
Aynen, arkadaşlar da doğru planlar yaparak, istikrarlı ders çalışarak bunu başarabilirler.
Evet.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi eşim de benim yanıma atanmış oldu. İkimiz aynı kurumda, aynı hastanede çalışacağız. Ben de ilk tercihim ve tek kadroya yerleşmiştim. Eşim de ilk tercihini ve tek kadro olarak yerleşmiş oldu. Süreç ikimiz için de uzun bir süreçti ama bunu da ikimiz de başardık. Bu süreçte YouTube'dan genelde videolar izledik. YouTube'dan faydalandık.
Evet.
Aslında böyle içerikler üretip video çekmemizin amacı da bizim de sizlere biraz olsun faydamız olması, fayda sağlayabilmek. Bu yüzden kanalımıza abone olup videolarımızı takip edebilirsiniz. Bizlere destek olmak amacıyla da abone olmayan arkadaşlar da ücretsiz bir şekilde abone olarak bizleri motive ederler. Bizler de sizlere daha faydalı videolar, içerikler hazırlamış oluruz.
Evet.
Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Zaten daha ayrıntılı KPSS sürecinden, atamamızdan, evraklarımızdan bahsedeceğiz. Ayrı ayrı videolar çekeceğiz sizler için. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.